Windows'ta kendi kullanıcı profilinizin dosyaları belgeler dizinde saklanır. Belgeler dizini aslında kendi başına bir dizin değildir. Bu bir dizine bağlantıdır. Normal koşullar altında C bölümünde yaratılan bu dizini, söz gelimi yeni S S D'nizin boyut kısıtlaması gibi bir nedenle başka bir disk bölümü ya da toptan başka bir sabit diske aktarabilirsiniz. Örnek videomuzda önce belgeler dizininde işlemin gerçekleştiğini kanıtlamak için işaret olması amacıyla rastgele bir dizin oluşturuyoruz. Sonra belgelere sağ tuşla tıklayıp çıkan menüde özelliklere giriyoruz. Özellikler penceresinde konum sekmesine ilerlediğimizde belgeler dizininizin yerini göreceksiniz. Taşı düğmesine tıkladığınızda ise size yeni belgeler dizinin konumunu seçme olanağı verilecek. Biz Data adlı bir disk bölümündeki P C Labs belgeler dizinini yeni belgeler dizinimiz olarak belirledik. Onayladığınızda Windows size bir uyarı verecek. Bunu da onayladığınızda mevcut belgeler dizininizi içeriğiyle birlikte yeni gösterdiğiniz yere taşıyacak. Bundan sonra belgeler dizininiz C bölümünde değil, seçtiğiniz bölümde. Yani büyük belgeleriniz olsa bile sistem bölümünüz dolmayacak ve tüm belgeleriniz depo olarak kullanıyor olabileceğiniz yeni bir disk bölümündeki dizininizde güvende olacaktır.